Bir de şunu alalım.
Ya Allah aşkına.
<laughs>
Börtü böceğin ne işi var evde ya? Kralın eli. Game of Thrones.
Evet. Çok güzel değil mi? Hayran kaldım.
<laughs> 10 lira vermem ben bunu.
10 lira mı? Ne kadar bu? O 250. Ah.
250.
<laughs>
Böyle yerlerde biri bir şeyi çok fazla övüyorsa oradan kaç.
Tabii canım. Aha baykuş. Ay tuzlukmuş babamın tuz. Bunlar ne kadar? Kız sen her şeyi çok pahalı söylüyorsun ha.
Ya alma diye adam gıcık oldu. Her şeyin fiyatına sordukça bir şey daha sor 400 diyecek.
Ama ne yapayım? Parasını sorup alacağım. Ay. Ay ne kadar güzel. Bir tarafa baksam diğer tarafı kaçırıyorum diye üzülüyorum. Aa bakın annemde ondan vardı. Demir havan.
Havanlar ne kadar abi?
700 lira tanesi.
Çok para dedin ya.
Ya bak 700 liraymış.
Vallahi az, az. Euro mu? Euro mu?
Yo, 700 lira.
Lira ha, ben bir de euro anladım.
700 lira.
Biz de hesaplı şimdi elimizde fazla olduğu için.
Ya biraz pahalı geldi. Ucuz olsa alırdım ondan bir tane.
Tamam peki. Ben ucuz söyledim.
Piyasası o demek ki. Havan
Bu ne? Anam. Ha babam sınıfı. Aa <laughs> diye açtı.
kilise çanı.
Takılar var. Ben takı falan aldım.
Vallahi havana bir 100 lira, 200 lira bir şey deseydi alırdım ondan havandan.
Yaş çantası. Bu çanta ne kadar?
Bak. Nenemin çantası.
Bak işte.
Babaannem var evde öyle çantaları.
Yılan ne bu, yılan mı? Ne derisi? Derisi?
Ejderha derisi.
Aşkım.
Çok eski ya.
Deri olduğu için böyle hayatım. Ha, siz şu tezgahsınız. Buraya bakıyorsunuz. Burada ne bulursak alacağız bugün. Sözde. Bunlar çalışmıyor değil mi?
Tabii ki çalışmıyor. Onların hangi biri? Çalışıyorsa adam böyle başıboş bırakır mı?
Vallahi çok güzel kolyeler de varmış ha. Ama işimiz yok.
Valla havan çok iyiydi ya. O havanın
Hava, annemin havanı dediğim işte o havandan.
havana valla 100 lira 200 lira bir şey deseydi harbiden alırdım onlardan bir tane.
Kaşık alalım mı aşkım?
Evimizde hiç kaşık yok, evet alalım yemek yeriz.
Vallahi ciddiyim.
Ya bırak Allah'ını seversen, o ne?
Dur bakayım ne kadarmış. Ay şuna baksana ne kadar. Kim bakıyor buraya? Siz mi bakıyorsunuz? Ay yok, siz mi bakıyorsunuz? Ha?
Hayır, yalnız çekim yapma.
Tamam.
Tamam dayı çekmiyoruz, bırak bırak. Çekim yapma diyor.
Bazıları çekime izin vermiyor.
Sana ne? İstediğin çekelim.
Bir şey olmaz aşkım, bir şey olmaz. Evet güzel.
Güzel ama biraz pahalı.
Çek çek.
Çek çek.
Şekilli.
Şekilli aynen.
Güzelmiş ama.
Kerata.
Güzel. Size bunu alayım ben. Lazım size bu. Bak.
<laughs> Koç başlı.
Aynen.
Ne kadarmış o? Merhabalar, ne kadar bu? Hadi al bakalım. <laughs>
<laughs> Ama güzel değil mi?
Aa, orada bir tane şamdan gör. Şu tekli şamdan ne kadar?
Ver bakayım.
Evet.
Hemen soralım.
Bak bir tane tekli şamdan gördüm. Bakayım onu sorayım. Her şeyi çok yüksek söylüyorsunuz. Teşekkür ederim.
Gençler şu mavi vazo.
Her şeyi çok yüksek söylüyorlar. Kamerayı görünce fiyatı yükselttiler.
Sana mı?
Burnum akıyor. Devam edelim.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. İşte böyle bakın güler yüzlüler de var. Hemen aman aman çekmeyin ürünlerimi diyenler de var. Nasıl gidelim? Böyle mi gidelim? Böyle mi gidelim?
Nasıl istiyorsan böyle, hiç fark etmez.
Ya şuradan gidelim.
Bu ne? Zil mi bu?
Evet.
Aslanlı. Ay. Ne kadar bu?
O 150 olur efendim.
Ay.
Pirinçtir, eski bir üründür.
Zil miymiş bu?
Zil bu.
Zil, ikisi de zil efendim.
Bu da mı zil? Ay şunun güzelliğine bakar mısın?
Çok güzel şeyleri var abinin.
Şu en arkada o ne kadar?
Ağırlığına bir bakın.
Anlaşılıyor zaten. Ne oldu? 500. Ya şamdan alacağım. Aa, şu siyah ne kadar peki şu önündeki?
200 efendim. Bronzdur bu.
Aşkım bronzmuş.
Eski bir üründür.
Çok güzel değil mi?
Yani ilgi alanım değil şamdanlar.
Tamam, burayı da not alalım o zaman.
P'yi not al.
Serhat abim ne yazıyor?
Şimdi almayacağız abi, en son dönüşte.
Dönüşte alacağız. Papatya takımına bak. Ne kadar bu set?
350 lira.
350. Ay çok güzel. Anam bacakları oynuyor.
Merdivende
Ne kadar bu?
100 lira.
Her şey niye bu kadar pahalı?
Küçükleri de var.
Bu da mı oynuyor? Bu ne kadar?
50 lira.
Ya ne yapacaksın onu?
Kaplumbağa çok ama değerli bir hayvan. Tamam, bunu da alacağım.
<laughs> Değersiz demedik de ne yapacaksın dedim.
Bunu da alacağım. Vallahi bunu da alacağım. Bugün aşkım ne yapıyoruz?
Bugün bit pazarına geldik. Feriköy bit pazarına, orayı geziyoruz.
Evet, bakalım en uygun, en güzel şeyi bulabilecek miyiz? Şurada güzel hayvan resmi bulursak alalım ya. Ne kadar bunlar? Ay, burada çiçek var galiba. Burada aha. Yılan var mı yılan? Ay.
Böceklerin içindedir muhtemelen.
Ha. Yarasa var. <gasps>
Bunu sen de her yerden yaptırabilirsin, biliyorsun değil mi? <laughs>
Yaptıramam. Bunu alıyorum zaten kesin. Bunu aldım. Bakayım başka var mı? Bir de şunu alalım.
Ya Allah aşkına.
<laughs>
Börtü böceğin ne işi var evde ya? Az bir dakika, şu kurtlar neymiş?
Kurt istiyorsan alabiliriz.
İstemiyorum da neymiş diye bakacağım sadece.
Hani nerede kurt?
Yeni bitirdi bunu yorumlar ya, şuraya bak.
Ha, bak şimdi. Bak şimdi bak. Ben dedim şöyle sağlı sollu yaparız diye düşündüm.
Ne yapacaksın yılanı mılanı?
Bunu böyle düşünmüştüm.
Ama ters tutuyorsun diğerini.
Altlı üstlü. Evet, biri sağ üste bakacak, biri alta bakacak. O zaman şöyle yapalım. Şunu da alalım mı? 1, 2, 3.
Ne yapacaksın o kadar yılanı ya evin içinde? Yılan bir kere güzel bir hayvan bile değil yani.
1, 2, 3. Yılan müthiş bir hayvandır. 1, 2, 3. 3 tane alalım. 50 lira yapabilirim bakın. Bunları alıyoruz. Tanesi 20 liradan. Bunlar neymiş ya? Bunları bedava veriyorlar mı? Buraya kim bakıyor? Bunlar ne kadar? Bir yapıştıracağım şöyle.
Ya bu ne Allah'ını seversen bırak ya.
Heh.
Şimdi pis şeyleri elleme.
Şu ikisini alacağım.
Alıp ne yapacaksın ya?
Merhabalar. Bunun fiyatı ne kadar?
Onların tanesi 150 lira. Onlar eski şamdanların üstüne falan geçirilen şeyler.
Şu o zaman şeyin kılıcını alalım. Kimin kılıcıydı bu? Game of Thrones'ta Arya'nın kılıcı.
Arayanım.
Salıda.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Halı, kilim, travel miydi?
Halı kilim travel.
Valla şu an en güzel şeyi aldık. Diğerlerine de bakacağım. Çerçeveliler de var. Efendim?
Kocaman bir ayna koymuşlar oraya.
Ha?
Tam karşısına geçip fotoğraf çekilmelik.
Oradan aşkım geçelim video. Şuraya dalalım. Bak orada avize de varmış. Gel oraya bakalım.
Ayna harbiden kocamanmış.
Bit pazarının en büyük aynasına götürüyor sizi. Niye? <laughs> Bilmem.
Bunlar gibi fotoğraf çekildim karşısında.
Biz Serdar'la ay hanımefendi fotoğrafını bozmayalım. Herkes çekine çekine fotoğraf çekiyor. Bakayım. <laughs> Çok güzeliz bence.
Televizyonlara bak.
Ay turuncuyu alalım mı?
Çalışıyor bile bak televizyon. Adam kanalı bile açmış baksana.
Anten bağlamışlar buraya bir de. Ben şey yaparız diye düşünmüştüm bu arada. Bir challenge hazırlarız. İşte 500 lira limit sana, 500 lira limit bana. Ama Serdar'ın hiç, aynen Serdar hiçbir şey almıyor.
Tamam da ben bir şey almak istemiyorum ki.
Mumları görüyor musun?
Evet çok ilginç.
Mısır koçanına benziyor. Ay çok üşüdüm bu arada. Aa. Sekbaya bak sekbaya. İşte böyle şey, bak bu değil de ben şu televizyonu, telefonu istiyorum. Şu şişeleri istiyorum. Anladın mı?
Şişeler alkol şişesi.
Aşkım şu ayna nasıl?
Tam bir aynaya benziyor. Ne yapacaksın aynayı?
Dur bir ne kadarmış soracağım. Vallahi. Kolay gelsin. Ayna ne kadar?
1000 lira.
Bak 150 liraymış.
Kaç?
150.
Tam ne yapacaksın aynayı?
Dedim ki o dresuar alırız ya onun üzerine asarız diye düşünmüştüm.
Ne?
Dresuar alacağız ya onun üzerine asarız diye.
Dresuar mı? He, almayacağımız için.
<laughs> İndirim yapalım 100 liraya.
Almayacağız ama. Ya yok.
Ya Allah aşkına bak orada aynaya bak ne kadar güzel bak 150 lira.
Ya o yavaş ya.
100 liraya al. Ama siz
Hayır.
Nereye asacağım?
Nereye koyacaksın ama?
erkeklerle bit pazarına sakın gelmeyin. Gerçekten gelmeyin. Al orada havan var. Ne kadarsa al onu.
Ona 1000 lira der en az. Vallahi Araplar gibi nargile alır bak evde akşama kadar nargile tüttürürüm ha.
Ay bir şey diyeceğim. Burası Kadıköy'den daha büyükmüş. Kadıköy bit pazarından.
Hayır olur mu canım? Kadıköy daha büyük.
Bence burası daha dolu. Kaç para? Söyle kaç para? <laughs>
Mermi kovanları var bak.
Aa çok ilginç.
Erkekler işte mermi kovanına takıyorlar. Şu çerçeve ne kadarmış acaba? Ne güzel. Ay.
Bayağı bir uçak savar mermi kovanı falan filan.
Bu ne tam olarak? Böyle çıkarmayın. Ne bu tam olarak?
Olarak düşünebilirsiniz veya resimlik olarak düşünebilirsiniz.
Ha.
12 çarpı 7 çarpı 99.
Asılabilir mi dolaba yoksa zemine mi konulur?
Makine yani.
Ha. Ha. Ay çok güzel şeyler varmış.
Bebeğim bu ne?
Ya bundan bizim köyde de var aynılarından.
Yemin et.
Şey, bir şeyleri dokurken, ipleri falan yaparken kullanıyorlar.
Ha tamam, oynamayalım o zaman. Ay bu ne kadar?
Aa, kaplumbağa varmış onun içinde önceden.
Ondan almaktansa bu daha mantıklı.
İçinde kaplumbağa varmış da. Tüfeklere bak, burada da varmış bak tüfek. Eninde sonunda bir havan alacağım ben ama bakalım.
Sor bir ne kadarmış?
Ne kadar abi?
Serdar havan alacak.
Tokmaklı 500.
Tokmaksız da bir işe yaramaz o.
Tokmaksız olmaz tabii.
400 350. Bunların şu incelerini 150 liraya buluyor sadece şunu.
He. Tamam. Sağ olasın abi, kolay gelsin.
Size sağ olun.
Arkadaşlar çeyiz seti bulduk. Bakın aşkım çek orayı. Çeyiz seti. Altın kaplama. Ay şunların güzelliğine bakar mısın?
Valla birkaç kişi çekmeyi falan dedi ya, ona ben bir tutuldum, bir gıcık oldum ha.
Fark ettim. Bir kişi dedi ya. Ha iki kişi dedi pardon.
İki kişi dedi. Ben şahsen içinde olmak istemiyorum.
Ay. Ay ne kadar bunlar? 100 lira. Allah aşkına. Aşk Ay bir şey düşmüyor, su damlıyor.
Bir şey düştü yere. Ha, su damlıyor. Ben de diyorum bir şey düştü yere.
Nerede, neyin suyu bu? Neyin suyu bu?
Çatının suyu.
<laughs> Dur ben şimdi şunu bir deneyeyim. Ay.
Sana sanki bir tık ufak olabilir mi?
Ay benim elim çok büyük. Ya benim olur o size.
Olmadı mı?
Yırtarım mırtarım sonra.
Olmaz.
Olursa alacağım. Deneyin. Başka ay ama çok güzelmiş. Şunlar biraz daha büyük şu
Güzelmiş bak onlar o erkek eli neredeyse.
Bu çok güzelmiş ya.
O çok zarif. Valla.
Hepsi mi 100 lira? Hepsi 100 lira. Aha bunu alıyorum o zaman.
<laughs> Bak başka belki beğenirsin ama güzelmiş evet.
Bak gerçekten güzelmiş. Ay nihayet düzgün bir şey bulduk ha.
Aa, bu da olmaz sana zaten.
Lacivert ama. Şuna da bakayım. Saten de var mı? Buna hepsi 100 lira diyorsunuz.
Şu kemerliği bir denesene. Kemerliği bir dene.
Ha tamam.
Kemerliği bir dene, kemerliği. Bir kemerini falan.
Bunun modelden başka var mı? Bunun modeli çok güzel.
Bir de şu var işte.
O çok şey ya, kullanılmış.
Şu da güzeldir bakın, hiç kullanılmamış.
Bu aşkım bu küçük ama yani.
Aynen, o biraz çocuk eline gibi.
Bu hakikaten.
Şunu bir dene.
Şunu deneyin. O da
Diğer elini dene, yüzüksüz elini.
Bunlar gerçek değil.
Heh.
Bunu beğenmedim.
Biraz kaba durdu.
Aha. Ve hiç kullanılmamış. Çok mu uzun oldu? Ama böyle olur genelde. Nasıl?
<laughs> Yani ilginç biraz ama ben de beğendim. Bence buna para verebilirsin, evet.
Bunu alalım. Bunu alıyoruz. Teşekkürler. İnşallah. Bence bu değdi.
Yani sonunda gerçekten para edecek bir şeye para verdim, bravo.
Ama bir tane şundan alayım böyle aşkım sana. Akşam yemeklerinde.
Aynen, bundan sonra yemekleri bunda sunarsın artık bana.
Tabii monsieur.
<laughs>
Ne tarafa girmedik? Ne tarafa girmedik aşkım?
Şöyle şuradan devam et ya.
Buraya girdik sanki. Tabii ki biliyorum aşkım. Bu ne kadar?
O 400 lira hanımefendi. Onun işlevi var, göstereyim ben size.
Nasıl? Aa, keşke çekseydin amcayı.
Vallahi bunu alırsak sen akşama kadar onunla oynarsın, komşular bizi kovarlar evden.
Amca. Çok güzel. Vay be aşkım bak tam hali görüyor musun?
Evet.
Müthiş. Kolay gelsin. Tam aradığımı buldum bakın. Kirpi dikeni. Alakalı alakasız her şey mevcut. Avize bile mevcut. Aşkım çevir buraya bak.
Evet.
Serdar, dedemin kırması da burada.
Harbiden ha. <laughs> Dedemin tüfekleri de burada.
Ay ne kadar bunlar? Kaç? O 400 liraymış.
Havan değil mi bu abi? Ne kadar?
200 lira ama şeyi yok, tokmağı yok.
Tokmağı yok mu?
Ha. Tokma olacak ya. Tokmaklı olacak. Aşkım şu avizenin şeyi ne kadar lamba? Bu lambader ne kadar?
Piliç 600 lira.
Bana öyle bir şey alsana. Asayiş Berkemal. <laughs>
Şu tüfeklerden bizde de var biliyor musun? Şu sağdakinin aynısı hatta neredeyse.
Ya bu mu?
Aynen.
Vay vay vay.
Bizdeki çalışıyor yani. Öyle de bir durum var.
Vallahi güzel şeyler var. Azıcık üşüdüm, hava soğuk ama.
Hı?
Kapatalım mı videoyu? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle böyle bir bit pazarı turu yaptık. Hem gezdik hem alışveriş yaptık.
Aynen.
Bazı yerlerde kamera kaydı yapılmasını istemediler. Zaten onları çekmiyorduk. Onun dışında güzel bir tur oldu ki hala bitmedi.
Yani.
Video süresi çok uzun olduğu için biz biraz da kendi başımıza dolaşacağız.
Oya bir şeyler aldı. Ben havan almak istedim ama gereksiz pahalı fiyatlar istiyorlar yani eski şeylere.
Evet, kamerayı da görünce fiyatı yükseltiyorlar. Bana öyle geldi.
İşte Feriköy, Şişli Feriköy bit pazarı, antika pazarı ama yani bence Kadıköy'deki daha iyi.
Bit pazarı. Evet.
Burası biraz benim pek sarmadı yani. Esnafı beni pek sarmadı, öyle söyleyeyim.
Evet, Serdar böyle şeyleri pek sevmiyor. <laughs>
Neyse.
Bu videoda bu kadar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.